Evet sevgili gönül dostları, bir videoda daha sizlerle beraberiz. Bahçede oturup çekeceğim demiştim. Bugün hava çok güzel. Ne biçim kış ayındayız ben anlamış değilim. Ama biraz gün gitmiş gibi. Gidecek gibi daha doğrusu. Kahvem var. Sıfır rüzgar. Çok güzel. Bu videonun adını bilmiyorum. Fakat şunu biliyorum ki kargom gelmedi. <laughs> Ne anlatsam acaba ya? İş yerindeki dedikoduları mı anlatsam? <laughs> Yok lan, olmaz öyle şey. Şey olur. Ayıp olur, değil mi? Şöyle bir şey oldu. 20 Ekim'de ben bir tane Trendyol'dan ceket aldım. Gelmedi. Kargoya verildi. Kargo bir türlü gelmedi. Sonra şey oldu. Bayağı 10 gün geçti aradan. Dedim artık şu kargoyu gönderin la dedim yani depoda unuttunuz belli, tamam unuttunuz anladık da hadi de artık yani falan dedim. Sonra Twitter'dan bana dediler ki efendim DM'den yazın bilmem ne, yazdım konuştum. Teslimat numarası falan filan. Dediler ki bizde böyle bir kargo yok. Dedim ki nasıl yok? Ben ne yapacağım? Trendyol'la konuşuyorum. Diyorlar ki kargo firmasına biz söyleyeceğiz falan diyorlar. Neyse. Fiyatını da söyleyeceğim. Fiyatı çünkü önemli. 200 kaç lira? 275 lira mı ne? Neyse gelmedi. Bugün de bana mail geldi. İadeniz kabul edildi. Para size geri verildi diye. Hayda dedim abiciğim ben iade istemiyorum. Ben ceketi bana gelmesini istiyorum dedim. Sonra dediler ki mesaj gönderilemedi dedi. Mail. Neyse sonra dedim bari parayı geri vermişler. Tekrar alayım da tekrar gelsin. Bir baktım. 580 lira olmuş. 580 lira. Böyle bir şey yaşandı. Ben asıl başka bir şeyden bahsedecektim ya bu videoda. Unuttum. Vallahi unuttum. Bu kazağın üstüne de bugün kahve döktüm. Tam şu beyaz kısmına geldi. Ben bunu gündüz mü çeksem acaba ya?
Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun. Unuttum yani, anlatacağım şeyi unuttum. <laughs> Başka videoda görüşmek üzere sevgili dinleyenler, izleyenler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hem 10 dakika olmaz işte, böyle daha kısa. 10 dakikalık video biraz sıkıcı olabiliyor çünkü. Neyse, ben yarın hatırlarsam tekrar çekerim. Onu da başka bir yerde de çekebilirim, bilmiyorum. Vallahi unuttum ya. Neyse. Hadi. Video like atın, abone olun. Görüşmek üzere.